لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça, Allah yolunda infak etmedikçe iyiliğe asla erişemezsiniz. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَاِنَّ اللّٰهَ بِهِ عَلِيمٌ. Siz her ne Allah yolunda harcarsanız şüphesiz ki o sizin harcadığınız şeyleri bilir. Şimdi bu ayete baktığımız zaman Yüce Allah Subhanahu ve Teala bu ayette sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Takvaya asla erişemezsiniz. Cennete, cennetin nimetlerine asla erişemezsiniz buyurmaktadır. Amr İbni Meymun rahimehullah bu ayette geçen لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ hatta tunfiqu. Birre, yani birrin iyilik, takva mahiyetini cennet olarak tefsir etmiştir. Yani sizler sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe, harcamadıkça cennete asla erişemezsiniz. O halde ey müminler, sevdiğiniz, arzuladığınız, kendisine sahip olma gayreti içerisinde olduğunuz şeyleri Allah yolunda harcamaya, onun rızası doğrultusunda infak etmeye çalışın ve bunun nihayetinde Allah'ın bir olarak bizlere bahşedeceği iyilik, takva ve cennet nimetine erişmiş olalım. Bu ayet nazil olduğunda sahabe şöyle düşünmedi. Yani ayetleri zaman zaman okuyoruz. Bazen zihnimize infak geldiği zaman hemen cebimizi düşünüyoruz. Yani nakit olarak bir şeyleri çıkartıp infak etmeyi düşünüyoruz. Bu ayet nazil olduğunda sahabeler dinar ve dirhemi düşünmediler. Yani onu çıkartıp onu infak etmeleri gerektiğini düşünmediler. Çünkü ayette Allah Subhanahu ve Teala sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe buyurmaktadır. Yani biz o zaman düşüneceğiz. Birazdan nakillerini aktaracağım. Düşünelim. Gerçekten bizim sevmiş olduğumuz şeyler nelerdir? Bu mal olarak bir şeyler olabilir. Sahip olduğumuz bir takı eşyası olabilir. Bir yiyecek maddesi olabilir. Edinmiş olduğumuz bir mal, bir mülk olabilir. Gerçekten biz neye karşı bir sevgi, bir arzu hissediyoruz kendimizde? Biz bunu düşünelim. Bu bir şey, birkaç şey olabilir. Bu ayetler nazil olduğunda Ebu Talha, Enes İbni Malik diyor ki, Ebu Talha Medine'nin hurmalıkları bakımından en zenginlerindendi. Yani düşünün, Ebu Talha Medine'nin hurma bahçeleri bakımından en zengin olanlarıydı.
O bu ayetler nazil olduğunda, hatta bunun öncesinde onun bağının bahçesinin yorumunu yapıyor. Diyor ki Enes İbni Malik, onun bağ bahçesi çok güzel ve bununla birlikte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin, Mescid-i Nebevi'nin karşısındaydı. Beyruha adlı bir hurma bahçesi vardı. O hurma bahçesi çok güzel ve içinden çok güzel tatlı bir su akıyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o bahçeye gider, onun o tatlı suyundan içerdi. Bu ayetler len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun ayeti nazil olduğunda Ebu Talha anladı ki Allah sevdiğimiz şeylerden infak etmemizi istiyor. Hemen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah Subhanahu ve Teala bize sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe erişemezsiniz, takvaya, cennete erişemezsiniz buyurmaktadır. Benim de en sevdiğim Beyruha adlı bahçemdir. Ben onu Allah yolunda tasadduk ediyorum. Ve dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın sana gösterdiği şekilde onu kullan. Yani Allah'ın sana göstermiş olduğu şekilde bu bağdan, bahçeden faydalan dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çok sevindi ve dedi ki bu çok büyük, çok karlı olan bir alışveriştir. Yani sen çok ciddi bir ticarete adım attın. Allah senin ticaretini karlı, bereketli kılsın. Sonra dedi ki ben bunu akrabaların arasında taksim etmeni, dağıtmanı diyor uygun görüyorum. O dedi ki ey Allah'ın Resulü, buyurduğunuz şekilde yapacağım dedi. Ve Enes İbni Malik dedi ki o onu akrabaları ve amcaoğulları arasında tasadduk etti. Şimdi Ebu Talha'nın meselesini bir düşünelim. Medine'den Enes İbni Malik'in sözüyle hurmalıkları, bahçeleri açısından en zengin olanlarından biri Ebu Talha'ydı. Yani Medine'de insanların biliyorsunuz çeşit çeşit hurma bahçeleri var. Daha önce Ebu Dahdah radıyallahu anh'ın hurma bahçesini infak edişini hatırlarsınız. altı yüz tane hurma ağacı vardı değil mi? Yani hurma ağaçları zaten cüsseli büyük ağaçlar. Bir de düşünün altı yüz tane hurma ağacının bulunduğu bir bağ, bir bahçe düşünün. Bu Ebu Dahdah radıyallahu anh'ındı. Ebu Talha ise hurmalıkları bakımından Medine'nin en zengini. Bir yer düşünün, bir köy, bir bağ, bir bahçe sahiplerini düşünün. İnsanların çeşit çeşit bağları, bahçeleri var. İçlerinde evleri var. Köy evleri var, villaları var.
İmar etmiş oldukları binaları var. Bunların arasından en zengin olan kişi bu kimse, bu kimse bir de en sevdiği bağını bahçesini Allah yolunda tasadduk ediyor. Yani en lüks olanını, en güzel olanını, en sevmiş olduğu şey Allah yolunda ne yapıyor? Hemen tasadduk ediyor. Tabi bu ameli icra eden sadece Ebu Talha radıyallahu anhu değil. Aynı şeyi Zeyd bin Harise de yapıyor. Zeyd bin Harise'nin Sel adında çok sevmiş olduğu bir atı var. Bu ayetler nazil olduğunda sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe iyiliğe eremezsiniz ayeti nazil olunca Zeyd bin Harise diyor ki ey Rabbim, sen de biliyorsun ki benim en sevmiş olduğum şey Sel adındaki atımdır. Yani ondan daha çok sevmiş olduğum bir malım yoktur. Sonra atını tutuyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu Allah yolunda vakıftır, tasadduktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a onu ne yapıyor? Allah yolunda tasadduk ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da atı Zeyd bin Harise'nin oğlu Usame'ye veriyor. Şimdi tabi Zeyd bin Harise'den at alınıp Usame'ye verilince Zeyd bin Harise bir an bundan böyle bir rahatsızlık duyuyor. Yani sanki tas, tasadduk etmiş olduğu sadakası kabul edilmemiş gibi böyle bir düşünceye o an kapılıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah senin tasadduk ettiğin şeyi kabul etti diyor. Şimdi o da en sevmiş olduğu şeyi infak ediyor. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu o da düşünüyor. En sevmiş olduğu şey nedir? Ve geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim Hayber'de elime geçen o bahçem kadar daha çok sevmiş olduğum bir malım yoktur diyor. Onun hakkında ne yapmamı emredersin? Yani o bahçe hususunda ne yapayım? Nasıl bir tasaddukta bulunayım? Neyi emredersin? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Ömer İbnül Hattab, aslını elinde tut, bahçeni elinde tut ve onun meyvelerini tasadduk et. Baktığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ömer İbnül Hattab'a da o en sevmiş olduğu bahçesinin içinde yetişen mahsulleri tasadduk etmeyi söylüyor. Şimdi sahabeye baktığımızda sahabe bunu gerçekten güzel düşünüyor. Niye? Çünkü onların zaten her şeyde niyeti zirve. Onlar dünya malına bütünüyle bir bel bağlamış değiller. O yüzden bir şeyi infak edecekleri zaman içlerinde bir rahatsızlık duymadan, bir cimrilik duymadan onu ne yapıyorlar? Tasadduk ediyorlar. Ve biliyorlar ki malları arasından seçip tasadduk ettiği şeyin Allah Azze ve Celle nezdinde kendisi tarafından da bilinip bu malın o kulunun en sevmiş olduğu mal olduğunu onlar da çok iyi biliyor. O yüzden malı orada ayırt ettiği zaman ne yapıyor? Allah'ın en sevdiği malı ortaya çıkartıyor ve onu tasadduk ediyor. Ömer İbnül Hattab'ın oğlu Abdullah İbni Ömer o da aynı şekilde davranıyor. Kölesi olan, yine tabiinin alimlerinden olan Nafi, onun o dönem kölesi, onu alıyor, Allah yolunda tasadduk ediyor. Halbuki Nafi için Abdullah İbni Cafer ona bin dinar teklif etmişti. Bakın yani istese köleyi nakite çevirebilir. Nakit olarak da dilediği şekilde tasarrufta bulunabilir. Bin dinar bugün ne kadar ediyor? Bugün biliyorsunuz zekatın nisap miktarı dinara göre yirmi dinardır. yirmi dinarın yanında bin dinarı bir de düşünün. Yani yüz binse yirmi dinar zekat nisap miktarı olarak bin dinarın ne kadar ettiğini düşünün. Yani çok ciddi bir rakam vermesine rağmen o, o kölesini ne yapıyor? Allah yolunda tasadduk ediyor. Ebu Ubeyd'in kızı Safiye diyor ki Abdullah İbni Ömer'in bunu yapmasının sebebi Nafi'yi seviyor olmasıdır. Nafi de onun malından olan bir şey olduğu için, hizmetçisi olduğundan dolayı onu ne yapıyor? Allah yolunda tasadduk ediyor. Yine müminlerin emiri Ömer bin Abdülaziz rahimehullah kendi döneminde heybeler içerisinde şeker satın alır. Ve o şekeri Allah yolunda tasadduk ederdi. Kendisine dediler ki ey müminlerin emiri, şekeri satın alıp tasadduk edeceğine onun parasını tasadduk etsen daha iyi değil mi? O dedi ki ben şekeri daha çok severim dedi. Ve sevdiğim şeylerden Allah yolunda tasadduk etmeyi daha çok severim dedi. Şimdi baktığımız zaman gerçekten onlar bir şeyin kıymetini bir tarafta tutmuşlar bu ayetin gereğince. Çünkü bu ayette sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe eremezsiniz buyuruyor Allah subhanahu ve teala. O yüzden onlar hesap etmişler. Kolundaki saati mi çok seviyorsun? Onu ne yaparsın? Onu çevrende sevdiğin bir kimseye infak edersin. Bir meyveyi mi çok seviyorsun? Onu alırsın. Bir mahsulü mü çok seviyorsun? Onu alırsın. Onu Allah yolunda tasadduk edersin. Sana ait olan bir kitabı, sana ait olan bir malzemeyi çok mu seviyorsun? O iyiliğe, o takvaya erişebilmek için onu alırsın. Allah yolunda onu tasadduk edersin. El-Hasan rahimehullah dedi ki, sizler sevdiğiniz, canınızın çektiği şeyleri terk etmedikçe sevdiğiniz şeyleri elde edemezsiniz. Ve sizler hoşunuza gitmeyen şeylere de sabretmedikçe umduğunuz şeyleri elde edemezsiniz. Gerçekten de onlar meseleyi çok iyi anlamışlar. Sizler canınızın çektiği, arzu ettiğiniz şeyleri terk etmedikçe, yani onları hayatınızdan çıkartıp Allah yolunda onları tasadduk etmedikçe o sevdiğiniz cennetlere erişemezsiniz. Nimet olarak arzu etmiş olduğunuz o Allah'ın katında cenneti bahşedeceği ve içindeki türlü türlü nimetleri size bahşedeceği o sevdiğiniz şeyleri elde edemezsiniz. Demek ki kişinin Canının çektiği dünyada arzu ettiği şeyleri terk etmesi gerekir ki ahirette arzu edeceği, elde etmeyi isteyeceği, seveceği o şeylere kavuşması mümkün olsun. Ve sizler diyor hoşunuza gitmeyen şeylere de sabretmediğiniz müddetçe umduğunuz şeyleri elde edemezsiniz. Dünyadayken başımıza gelecek her ne musibet, her ne sıkıntı ve de hoşlanmadığımız her ne olursa olsun bunlara da sabretmediğimiz müddetçe Allah katında umduğumuz şeyleri bizler ne yapamayız? Bizler elde edemeyiz. Şimdi biz bu hadiselere baktığımızda başka rivayetlerde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Harise İbni Vehb'in nakletmiş olduğu, radıyallahu anh'ın nakletmiş olduğu hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sadaka veriniz. Zira üzerinize öyle bir zaman gelecek ki kişi diyor elinde sadakasıyla dolaşacak ancak onu tasadduk edecek hiç kimseyi bulamayacak. Sadakasını kabul edecek bir kimseyi bulduğunda ona sadakayı teklif ettiğinde o diyecek ki yarın dün gelmiş olsaydın bu sadakanı senden kabul ederdim. Ancak benim bugün ona ihtiyacım yoktur diyecek. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle sadakaların kabul edilmediği bir zaman gelecek. O zaman kişi sadakasını eline alacak. Düşünün yani bugün birileri bizden Allah yolunda tasadduk etmeyi istiyor ve sen niyetine göre çıkartıp veriyorsun. Arzu edersen veriyorsun, arzu etmezsen vermiyorsun. Veya sen bugün bakıyorsun birçok yerden tasadduk talebinde bulunan insanlar var. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kişi sadakasını elinde tutacak, onu verecek birilerini arayacak ancak bulamayacak. Bulduğu zaman o kimseyi ona sadakasını uzattığında o diyecek ki dün gelmiş olsaydın bunu senden kabul ederdim ancak bugün benim ona ihtiyacım yok diyecek. Yine Buhari'de geçen Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın nakletmiş olduğu hadiste, bakın bu hadis de çok önemli. Bugün bizler mesela zihnimizi dünyalık pek çok şeyle meşgul edebiliyoruz. Belki namazın içerisindeyken zihnimiz pek çok şeyle meşgul oluyor. O gün insanların zihinleri sadakalarını kabul edecek birini bulup bulamayacağıyla meşgul olacak. Ebu Hureyre dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mallar çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Yani öyle bir zaman gelecek, mallar çoğalacak, taşacak ve kıyametin üzerlerine kopacağı vakit yakınlaşacak. Ve kişi diyor o vakit sadakasını kabul edip etmeyecek, sadakasını kabul edecek birini bulup bulamayacağı hususunda zihnini meşgul edecek. Yani zihninden düşünecek, ben bu sadakayı kime versem, kime götürsem kabul eder, kim bunu benden geri çevirmez diye zihni diyor sadece onunla meşgul olacak. Daha sonra o kimseyi bulduğunda sadakayı ulaştırmak için onun yanına gittiğinde o kimse diyecek ki benim ona ihtiyacım yok. Bakın sadakayı ulaştıracak, tasadduk edecek hiç kimseyi bulamayacak.
Biz zaten geçen haftalarda ne demiştik? İsa Aleyhisselam'ın nüzulünü aktardığımızda İsa Aleyhisselam'ın zamanında Allah onu adaletle yeryüzüne indirecek. O dönem adalet yeryüzüne inecek. Zulüm ve haksızlık ortadan kalkacak. Öyle bir bereket Allah yeryüzüne ihsan edecek ki meyvelerin, mahsullerin bereketi acayip derecede fazlalaşacak. Bugünün şeyiyle, bugün bazen bir bakıyorsun bir mahsul sana çok lezzetli, çok güzel geliyor. Allah o gün o mahsulü öyle bir bereketlendirecek. Bir mahsul böyle bir topluluk içerisinde tüketilecek, hepsine yetecek. Bir hayvanın sütü koca bir topluluğa yetecek. Allah öyle bir bereket verecek. Mal o kadar çoğalacak, insanlar sadakalarını ulaştıracak, hiç kimseyi bulamayacaklar. Hatta demiştik ki cizye de bundan sebep kaldırılacak. Çünkü niye? İsa Aleyhisselam cizyeyi kaldıracak. Çünkü artık Beytül maldan infak edecek hiçbir fakir bulunmayacak. Ve böylelikle cizyeye bir ihtiyaç olmayacak. Yani mal o derece artıp çoğalmış ki malın tasadduk edileceği hiçbir ihtiyaç sahibi olmayacak. İşte ne dedi Ebu Hureyre? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kişinin zihnini elindeki malını sadaka verecek birini bulup bulamayacağı meşgul edecek. Ve o vakit diyor ki bir kimseyi bulduğunda malını tasadduk etmek için o kimseye uzattığında o kimse onu kabul etmeyecek diyor. Adi İbni Hatim radıyallahu anhu dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına iki tane adam geldi. Bunlardan biri yol kesicilikten şikayette bulundu. Bir diğeri de fakirlikten. Yani bir adam geliyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, sürekli birileri yolumuzu kesiyor. Yani mallarımızı, kervanlarımızı yağmalıyor. Biri de fakirliğinden şikayette bulunuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yol kesiciliği için dedi ki çok zaman geçmeden üzerinize öyle bir zaman gelecek, ticaret kervanları etrafında, yanlarında hiçbir muhafız olmadan, hiçbir koruyucu olmadan Mekke'ye kadar gelecek, girecek ve güven içerisinde oraya yerleşecek. Yani hiçbir kimse yanında yol kesici, yani düşünün, yol kesiciyi bırakın, muhafız bulundurmayacaklar. Hani yol kesici gelecek, kervanı alıkoyacak. Bu niyetle insanlar muhafız bulunduruyor. Muhafız dahi bulundurmayacağınız bir zaman gelecek. Fakire gelince dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, öyle bir zaman üzerinize gelecek, kişi sadakasını elinde tutacak, dolaşacak, onu verecek hiç kimseyi bulamayacak. Yani sen bugün fakirliğinden şikayet ediyorsun. Zenginliğin, malın çoğalıp arttığı öyle bir zaman gelecek ki kişi sadakasını eline alacak ve o zaman diyor ki sadakasını tasadduk edecek hiç kimseyi bulamayacak. Daha sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizler hiçbir aracı olmadan Allah'ın huzuruna çıkacaksınız. Hiçbir perde olmadan, tercümansız bir şekilde Rabbinizin karşısında duracaksınız. Ve Rabbiniz diyecek ki ben size mal vermedim.
Siz diyeceksiniz ki evet ey Rabbim. Ben size bir nebi göndermedim mi? Sizler diyeceksiniz ki evet ey Rabbim. Diyor ki o an kişi sağına bakacak, cehennemi görecek. Sol tarafına bakacak, cehennemi görecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam akabinde buyurdu ki yarım hurma ile dahi olsa cehennem ateşinden kendinizi koruyun. Eğer bunu bulamazsanız güzel bir söz söyleyin.